Merhabalar. Bugün sizlerle Muş'un dağlarında toplanan gari otuyla bir yemek yapacağız. Bu ot ilkbaharda çıkar, saç örgüsü gibi örülüp gölgede kurutulur, yeşil kalsın diye. Daha sonra isteğe bağlı istedikleri zamanda çıkarıp yiyorlar. Doğrama işlemi bittikten sonra iyice yıkadığım otu tencereye alıyorum. Üzerine kaynamış su koyuyorum. Tenceremi ocağa pişmeye bırakacağım. Tereyağı ve tuzunu isteğe göre koyuyoruz. Yemeğim pişti, güzel görünüyor. Yiyenlere afiyet olsun. İzleyenlere de çok teşekkür ediyoruz.